Aşk kırmızı.
Sadakat ne renk?
Rengini sen seçemezsin. Aşk seçer.
O benden daha mı güzel? O benden daha mı iyi?
İki kişiye birden aşık olabilir misin?
Bir adamın ilk aşkıyken öteki kadın olabilir misin? Sevişirken gözlerine değen tek adamı reddedebilir misin?
Seninle aynı adamı sevdiği için onu suçlayabilir misin?
Sadakat üç kişilik aşkın neresinde durur?
Aşk kırmızı.
Rengini sen seçemezsin.
Aşk seçer. Bu aşk var ya, dünyada cennete gittiğini sanıp cehenneme yürümek gibi bir şey.